Yaş olsa da 20, olsa da 50, ne yapsan faydasız, vakit geldi mi? Misafir değil mi herkes dünyada? Herkes değil bunun hala farkında. Kimi düş kurmakta, kimi uykuda. Kim baki kalmış ki fani dünyada? Bir ömür yaşarız sayısı belli. Bir nefes taşırız sahibi belli. Yaş olsa da 20, olsa da 50, ne yapsan faydasız.